Herkese merhabalar. E, bugünkü videomuzun konusu hakkında hiçbir fikrim yok. Ama şunu söyleyebilirim. Hani o mu bu mu var ya videosu İbrahim Selim'de Cem Yılmaz'ı seyretmiştim. Muhtemelen birçoğumuz seyrettik. Ee, izlerken altıma işedim. O kadar komik, keyifliydi. Umarım bizimki de komik olur çünkü kikiri kikiri giriyorlar. Bak yemin ediyorum bilmiyorum ne konu, kimi sordular. Ne yapacağım? O mu bu mu? Hangisiyle yemeğe mi çıkıyorum?
Hangisiyle yemeğe çıkıp sohbet.
Sohbet ediyorum. Hani Allah'ım beni nereye götürüyorsun?
Evet.
<laughs> Dilşancığım gönder.
O zaman başlıyoruz. Mert Vidinli mi, Mustafa Karataş mı?
<laughs> Çok adisin. Çok adisin. <laughs> Çok adisin. Bu, ama bu sohbet etmek videosuysa e, Mert'le eğleniyorum. Mustafa Bey'le öğreniyorum. E, Mert'cim bana bozulmaz. Mustafa Karataş.
Tamam. Mustafa Karataş mı, Nusret mi?
Mustafa Karataş tabii ki. <laughs> Neyse bu kolay oldu. Nusret'cime de selamlar olsun.
Mustafa Karataş'la devam ediyoruz. Mustafa Karataş mı, Robert De Niro mu?
Şimdi bunda düşünmeye bile gerek yok. Robert De Niro yaşı kaç olursa olsun hem karizmasıyla hem bilgisiyle e, çok isterim yemek yemek.
Robert De Niro mu, Tüdanya mı?
Kim o ya?
<laughs> Ben yanlış mı?
<laughs> Kim o? <laughs> Kim ya?
Mesela bunu siz çok iyi biliyorsunuz. Arabeskçi kadın. Ben yanlış yazdım onu <laughs> o zaman.
Yo, doğru yazdın, doğru.
Ne söylüyor? Arabeskçi kadın.
Burada dinlemiştik ya Tüdanya şarkı.
Şarkısını biliyor olabilirim de.
Ya biliyor Aslı Hanım bunu.
Abi kadın şarkıcı arabeske bir numara. Derya Bedavacı, Sibel Can, Ebru Gündeş.
Allah Allah. Benim da o o.
Hani böyle en damar arabesk şarkıcısı
Ha benim.
Danya ya.
kadın vardı. Tüdanya değil mi? Birlikte dinlemiştik burada.
Saç.
Neyse ki Robert De Niro'dayım yani şu an. <laughs> Tamam.
<laughs> Tamam. Robert De Niro mu? Fatih Terim mi?
Aa, Fatih Terim'le yemek yemek isterim. Fatih Terim diyorum.
Tamam.
Zaten yani çok defa bu yazda beraberdik ama e, her zaman kitap gibi adam çok hoşuma gider.
Fatih Terim'le devam ediyoruz. Fatih Terim mi? Arzu Sabancı mı?
Aa, <laughs> Arzu ablayı tercih ediyorum. Arzu Sabancı.
Arzu Sabancı mı? Çetin Tekindor mu?
Arzu Sabancı.
Arzu Sabancı mı? Sibel Can mı?
Ee, yani tercih Sibel Can çok dinlemeyi sevdiğim bir sanatçı, şarkılarına, şeyine bayılıyorum ama Arzu abla, Arzu Sabancı.
Arzu Sabancı mı? Halit Ergenç mi?
Halit Ergenç, Bergüzar'la beraber, evet. Yine Arzu ablayı tercih ederim. E, gerçi o da çok bilgili, donanımlı bir e, oyuncu. E, Arzu ablayla çok mu sohbet ettim ya? Ee, Halit Ergenç söylüyorum. Çünkü Arzu ablayla çok sohbet ettik. Şimdi artık birazcık yeni bilgi öğrenme zamanı.
Halit Ergenç mi, Canan Karatay mı?
Hmm. Burada düşünmem çok enteresan değil mi? Hani kadından bir şey öğrenir mi diyeyim dedim ama yine de doktor seçerim ben ya. Canan Karatay.
Canan Karatay mı, Kahtalı Mıçı mı? <laughs>
Çok iğrençsiniz. Arabesk seviyorum diye neler yapıyorlar ya. Kahtalı Mıçı'yla Adıyaman'da tanıştım bu arada. Benle de bütün ekip dalga geçti. Ee, tabii ki Canan Karatay.
Canan Karatay mı, Nebahat Çehre mi?
Aa, idollerimden. Nebahat Çehre.
Tamam. Nebahat Çehre mi, Bülent Serttaş mı?
Bir şey söyleyeyim mi? Bülent abi, yani Bülent Serttaş'ı tercih ediyorum. Çünkü aşırı komik, aşırı bilgili, çok keyifli bir arkadaşım. Çok da severim büyüğüm de. Ee, Bülent Serttaş.
Bülent Serttaş mı, Donald Trump mı?
Oo. <laughs> Bir şey söyleyeceğim. Niye Donald Trump tabii ki böyle fırsat ayağıma gelmiş, hayır demem yani.
Tamam. Donald Trump mı, Kibariye mi? Uçlarda gezin.
Çok iğrençsiniz siz ya. Ee, Donald Trump tabii ki.
Donald Trump mı, Monica Bellucci mi?
Oo. Monica. Monica, Monica çok hoş.
Monica Bellucci mi, Hakan Taşıyan mı?
Gülüyorsunuz. Tanımadım.
Hakan Taşıyan.
Oo, kim?
Hakan Taşıyan.
Şarkısı ne vardı Hakan Taşıyan?
Ben tanıyorum.
Ya şaka mı yapıyorsunuz? Arabeskçi mi?
Arabesk. Müslüm Gürses'e ben
Aslı az vitamin alıyorsun.
<laughs>
Bilmiyorum ki.
Kim?
Neydi Hakan Taşıyan şarkısı? Ne söyleyeceğim?
Şarkısına bakıyor. Kesin tanıyorsunuz.
Söyle. Ya kesme ya.
Güz günleri gibiydik.
Ha, tamam ama yani şarkıyı tabii ki biliyorum.
Kesin tanıyorsunuz.
Ama kimde? Monica'da. Zaten Monica ya.
Monica'da kaldık o zaman. Monica Bellucci mi, George Clooney mi?
George'a geçeyim. George Clooney her zaman olur.
George Clooney mi, Sharon Stone mu?
George Clooney'de kalayım yine. Mümkünse.
George Clooney mi, Özcan Deniz mi?
Yine George Clooney'de kalayım.
Özcan Deniz mi? Ay pardon.
Ya sen Özcan, sen anladık Özcan'ı seçtin, o senin olsun.
Özcan Deniz. Ben seçmişim. Pardon.
<laughs> Yok.
George Clooney mi, Selçuk Yöntem mi?
<laughs> Aa, Selçuk abi. Ee, George Clooney ya.
O zaman güzel haberi vereyim. Aslanım George Clooney ile yemeğe çıkıyorsunuz.
Aa, çok mutlu oldum. Teşekkür ederim. <laughs> Neyse. Neyse.
Yani sonuçta Selçuk Yöntem çok değerli. Bence aşırı da seksi sesi var ve her zaman zamansız bir biri. Ama sonuçta yabancı olsun. Boş ver. Yani sonuçta eşi var falan filan. Teşekkür ederim. Ben hazırım, gidebilirim şu anda. <laughs> Yani sizin başka bir şeyiniz varsa aşağı yazın. Ee, biz çok keyif aldık tabii. Ee, keyifli zaman geçirdik. Başka hangi konuları görmek istiyorsanız yazın. Abone olmadıysanız abone olmanızı rica edeceğim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.